Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Şu uzun zamandır e, çekeyim deyip de bir türlü fırsat bulamadığım videoyu burada çekeyim kısmet olursa. Ben de çubuk çalışmıyor diyenler, yanımda bir arkadaşım olsaydı kamerayı e, tutsa iyi olurdu. Yani beni gösterseydi daha doğrusu. E, çok iyi olurdu ama maalesef yanımda kimse yok ve yalnız çekeceğim. E, çok dikkatli dinleyin ve uygulayın. Aynen uygulayın. Şimdi e, çubuk bende çalışmıyor diyenler. Çubuk yürümeye mecali olan herkesle çalışır. Bu benim iddiam. Kan gruplarıyla falan alakası yok çubukların. E, çubukları elimize aldık. İki kolumuz yanda. Ve olabildiğince rahatız. Böyle omuzları falan indirin, bırakın, gevşeyin, rahatlayın. Olabildiğince rahat olun. Şu yani işte serbest rahat pozisyonda durun. Çubuklar elimizde. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, ee, yani daha doğrusu çubuk bende çalışmıyor diyenlerin e, yapmadığı şey. Buralarda da hiç herhangi bir şey yok. Bir obje, bir taş, bir şey. Bir şey alacağım ben. Bunu e, anlatmazsam olmaz. Çünkü örnekle anlatacağım yani. Örnek vererek. Şu taşı alayım. Ve gelelim buraya. Şu taşı alayım ve yaptım. Arkadaşlar, bu taş bildiğiniz üzere kansız, cansız bir taş. Şimdi ben bu taşı buraya koydum. Bu taşın kendi kendine hareket edebilme olasılığı var mı? Mümkün mü böyle bir şey? Doğal bir etken e, gelip buna bir müdahalede bulunacak ki bu hareket etsin. Yani işte su kabaracak ya da ne bileyim ben zelzele olacak. Yani ufak tefek yel, rüzgar da bu taşı oynatamaz yerinden. Yani kendi kendine e, hareket etmesini beklememiz aptallık olur bu taşın. Değil mi? Aynı olay bu çubuklarda da var. Yani e, elimize alıp işte demek ki pozisyona geçelim tekrar. Olabildiğince rahatız ve e, sizin yaptığınız olayı göstereyim ben. Taştaki verdiğim örnek. Abi kaldırıyorsunuz çubuğu ve bekliyorsunuz. Sabaha kadar bu şekilde bekleseniz dahi bu çubuk mümkün değil size e, bir yön vermez.
Bu da aynı işte taştaki örnek gibi. Herhangi bir motoru yok bunun, bir kanı canı yok, bir e, hiçbir şey yok. Yani bunu işte bir de e, garip garip şey diyenler var. İşte çalışıyor madem tripodun üstüne koy da çalışsın diyor adam. Ya şimdi bu nasıl bir akıl, nasıl bir beyin var bu insanda anlamıyorum ben. E, madem bilmiyorsun çubuklar hakkında hiçbir şey bilmeyen bir insanın yani e, söyleyebileceği bir şey bu. Şimdi neyse uzatmayalım fazla. Yapmanız gerekene gelelim arkadaşlar. Aynen bu şekilde rahatlıyorsunuz. Yani olabildiğince rahat. Gevşe, gevşeyin, relax olun. Ve çubuğu kurulma pozisyonuna, şu sinyal alma pozisyonuna, işte e, yeni başlamışsanız e, her kaldırmada şu çubuğu dengede tutmada problem yaşıyorsanız, işte bazıları kaldırıyor, işte böyle oluyor çubuk, işte dengesi bozuluyor bir şekilde. E, bunu ortadan kaldırabilmek için e, ilk yeni başlayanlar şu çubuğun üstüne şu parmaklarınızı koyun. Frenleme yani bu dengesiz hareket etme olayını ortadan kaldırmak için. Şöyle ne eğileyim görebiliyorsunuz umarım. İki elimizle tutuyoruz, kontrol ediyoruz çubukları. Kaldırıyoruz. Şu pozisyona getirdiğimizde bırakıyoruz ellerimizi. Yani işte dengesiz şeyi ortadan kaldırmak için. Şimdi e, burada yapmanız gereken, şu kaldırma pozisyonunda yapmanız gereken olay, sizdeki eksik olan şey şu. Kaldırırken şu pozisyona getirirken nefes, derin bir nefesi alıp şu pozisyona getirdiğinizde tamamlamış olmanız gerekiyor nefes alma olayını. Ve parmaklarınızı bıraktığınızda aldığınız o nefesi veriyorsunuz. Uf diyorsunuz, çubuk hedef neredeyse akıyor. Şimdi uygulayalım. Şimdi e, şu olayı bak e, çok net anlayın. Şu baş parmak olayını, bu nefes verme olayını falan, bunu çok iyi ayarlama. Zamanlama çok önemli bunda. Şimdi sen alırsın, getirirsin, nefes verirsin, ondan sonra bırak, yine olmaz yani. Böyle buna çok dikkat edin. Ve bu konuda da artık e, garip garip sorular sormayın. Yani e, olay şu, yapmanız gereken. Yani şu frenleme olayını alıştıktan sonra yapmanıza gerek yok. Şunu her kaldırdığınızda bir kere şu çubuğu, her kaldırdığınızda şu dengede tutmayı öğrenin. Bak bunun bir bir fizik kanunu var ve işte e, şu dengeyi çok iyi kontrol etmelisiniz. Çubuğun ucunda da zaten hafiften bir ağırlık var. Her kaldırmada şu dengeli tutmada e, sorun yaşamamalısınız. Sonrası daha kolay. Ve nefes alma olayını aynen gösteriyorum, uygulamalı. Olay bu. Bu kadar basit. Hiç zor değil. Yani <clears throat> rahatız. İki elimizle yanlarda. Kaldırırken şu pozisyona getirinceye kadar nefesi alıp tamamlıyoruz. Ellerimizi bırakıyoruz ve o aldığımız derin nefesi veriyoruz. Çubuklar gidiyor. Aynen uygulayalım.
Çubuklar giriyor. Tekrar yapıyorum. Sesim de umarım e, duyuluyordur. Biraz su dalga yapmaya başladı ses. E, inşallah net geliyordur size. Şimdi burada anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Gayet net. Yani yürümeye, adım atmaya mecali olan her insanda çubuk çalışır. Yok A B grubu, yok bilmem şu bu, artık bunları bırakın. Yani e, şu pozisyona işte herhangi bir yerde çubuğu elinize aldınız, kaldırırken nefes alıyorsunuz. Yani normalden birazcık daha fazla bir nefes alıyorsunuz. Yani çok da abartmadan böyle kaldırırken alıyorsun nefesi ve kurduğunda tam bu şu pozisyona geldiğinde o nefesini veriyorsun. Yine güçlü bir şekilde. Bu, bunu yaptığınızda ne oluyor peki? Niçin böyle oluyor? Bunu yaptığınızda o derin nefes alıp verdiğinizde vücudunuzun sadece o verdiğiniz nefes değil, vücudunuzun bütün bölgesinden, her yerinden, yani parmak uçlarınızdan, ellerinizden, başınızdan, her yerden bir enerji yayılıyor etrafa. Ve işte ee, bir ara yazmıştım kaz verin diye. İşte e, ilk pozisyonda şey, bu çubuğun kalkışını sağlamak. Ondan sonrası kolay. Yani şey gibi işte, araba gibi. Arabayı çalıştırıyorsunuz. E, vitese atıyorsunuz ama gaza basmıyorsunuz. Gitmiyor araba. Gider mi? Gitmez gaza basmazsan. Aynen bu da. Şimdi ne yapıyor? Arabayı çalıştırıyoruz. Vitese atıyoruz ama gaza basmıyoruz. Bakın böyle kalıyor. Gitmiyor. Dediğimizde, verdiğimizde gazı aynen gidiyor. Fazla da sürat yapmayın. Yani e, bu çubuğun çalışma prensibi e, daha sonrasında buna alıştığınızda e, artık bunun farkında bile olmazsınız. Bu, bu hareketi yaptığınızın farkında bile olmazsınız. Yani şunu mesela kaldırdığınızda artık tam alıştığınızda bunun o nefes olayına falan hiç dikkat etmezsiniz. Bilinçaltınızda bu kendi kendine yaparsınız artık. Bu bu kadar basit arkadaşlar.